Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün sizlerle birlikte sizlerle ben yaptığım onuncu bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Bugünkü yine e, challenge'ımız e, yıllık dördüncü olan ImDoffy'den geldi. Ve bugünkü challenge en zor challenge diyebilirim size. Challenge'ımız ne diye sorarsanız şu bir, bir G P S'e geçmeyeceğiz. G P S'e açık görmüş olduğunuz gibi tek tek vuracağız. Ama tek vuracağız, bir saniye bekleyip öyle vuracağız. Öyle diyeyim size. Yani bayağı zor bir challenge. Şimdi ben yapacağım ama adam ya abi şöyle pat yapsam, ah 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 abi çok zor bir challenge. Çok zor bir challenge. Tek tek vuracağız. Tek tek. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bir de e, eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videolarıma da like atmayı unutmayın. E, yorum da yazabilirsiniz. Challenge'larınızı da yazabilirsiniz. Şimdi isterseniz devam edelim. De mavi de gelmiş. Neden mavi? Ha orada doğru. Onun da ilgi yokmuş da. Ne yapıyor? <laughs> Evet şimdi. Ş-, abi ben şimdi bak bunun şeyini bulmam lazım. Ne derler ona? Bak. Hop. Sam attım. E kim beni kırdı? Pembe mi? Bak şu an challenge o kadar da fazla zorlanmadım. Hemen devam edelim şöyle hızlı bir şekilde. Pembe oraya gitti, tamam. Bizim onu kesmemiz için bizim bayağı bir bloğ ve gap'e ihtiyacımız var. Hem de kılıç mı alsak? Aynen bir kılıç alalım. Kazma alalım. Kılıç, kazma, gap, al. Ee, tamam mı? Sonrasında da gidelim. De kardeşim gitti ya, of. Ben, ben bunu nasıl alacağım? Yüksekliğiyle geçirmem lazım. Da bu gelmiyor. Abi arkamdan adam geliyor. <laughs> Adamlar arkamdan adam geliyor. Ah ah. Neyse kırdık ama are şey yaptık. Bu tur olmadı. Ama bir dahaki tur yapacağız. Haydi bakalım. Bol şans diliyorum kendime. Nasıl oluyorsa artık. Evet arkadaşlar, bir de e, bizim bir hani bir Discord sunucumuz vardı eskiden ama yapa hani kapatmıştık bazı sorunlardan dolayı. E, yeniden yapıyoruz. Şu anda yapım aşamasında. İnşallah yakın bir zamanda ya yarın ya öbür gün hazır olacak. Bazı tabii ki de eksikleri olacak ama hani ben size betası diyeyim size, betasını size vereceğim. Yani ya betası, betası, beta şeyindeyken e, linkini vereceğim. Ama sıkı bir güvenlik olacak abi. Sıkı bir güvenlik olacak. Hani ses vermeniz lazım olacak. Ses vermeden asla giremeyeceksiniz.
Öyle diyeyim size. Yani öyle bir sıkı güvenlik yapacağım. İşte yok işte benim teyzem var, yok anneannem var falan, bazıları öyle yapıp da sonrasında bence şey yapıyor. Ne derler ona? Baskın yapıyor. Hani bu, e, bu yüzden bunları da yapacağız. Beklersin o zaman hani. Mesela müsait değil misin? Beklersin azıcık. Tekrardan tekrardan ses verirsin. Yani sıkıntı değil. Bekleriz, sıkıntı değil. İşte o yüzden öyle bir güvenlik duvarı yapacağım. Şu anda yapım aşamasında dediğim gibi inşallah halledeceğiz. Şimdi ben hızlı bir şekilde e, karşı base'e bir gidiyorum. Abi gerçekten zor challenge'lar biliyorsunuz ya. Yapıyoruz işte şanslı ama bunu bilmiyorum, yap, yapmayabiliriz. Yapamayabiliriz, yapmayabiliriz diyorum. Yap, ya. Hayır, hayır. Abi ben nasıl bir malım? Ben nasıl bir malım? Ben nasıl bir malım? Ha bir de arkadaşlar e, bugün sweep aldım. Hayırlı olsunlarınızı alırım arkadaşlar. E, sizin şeyi unutmadım. Hani e, şeyi ne derler ona, çekilişi. Yanmayı da bilirim ama yanmayı düşünüyorum. Hani öyle bir şeyim var. İnşallah yapacağız. Sıkıntı değil. Ben sekiz lira bir şey indirim vardı hem de. De bilmiyorum. Şimdi bak öncelikle kardeşim. Hop hop hop. Abi vuramıyorum ya. Yanma ya. Yanma ya. Adama vuramıyorum. Vuramıyorum. Bir G P S'im olduğu için vuramıyorum. Şimdi hemencecik şey yapalım. Şuradan hemencecik hop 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 hop. Hop hop. Tamam. Ha, bir de buradan tekrardan hani ImDoffy kardeşimize çok teşekkür ederim. Hani yıllık dördüncü adam adam yani bana challenge veriyor. Onun, yani bu kanalımızın dediğim gibi büyüdüğünü gösterir. Ona çok teşekkür ederim. E, yıllık dördüncü olan ImDoffy kardeşimize. Severim onu. Sarıyor, severim onu. Şimdi nasıl yapacağız? Bu nerede şimdi? Önce bak bir konumunu bulmamız lazım. Konumu tam tamına şurada. Şimdi kardeşim ben seni öldüremeyeceğim. Ben bunu anladım. Seni öldüremeyeceğim. Of. Ya gelsen şu tarafa doğru den ne olur. Bak iyi anlaşma. Bak gel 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 bak bak buraya gel, bak buraya gel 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 gel. Gel kuçuk kuçuk kuçuk. Gel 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 gel. Gel sen, tamam gel. Aa dur şey yapacaktık. Bir yanlışlıkla G P S'i geçtim de. Abi yanma ya.
Ya çok zor bir challenge. Çok zor bir challenge. Çok zor bir challenge. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah adamı öldüreceğiz. Hı. Şimdi hemence hemen hızlı bir şekilde setimi çekiyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Hani nedenini ne biliyorsunuz lütfen yazın. Ee, hani bu o şey programı, hani kayıt et, e, aldığım pro, kayıt ettiğim programda arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Hani kasıyor böyle. Ara sıra kasıyor. Bu yüzden e, videolar hani biraz hani hep tek atamıyorum yani. Ara sıra kasabiliyor. Ben de nedenini bulamadım ama hani zaten şey oyun bilgisayarı. Yani kasması ne bileyim anormal mi yoksa programdan mı kaynaklı ben fazla bilmiyorum da lütfen yazarsanız sevinirim. Şimdi bak kardeşim sen oraya hayır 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 hayır. Lan oğlum G P S geçti. Gel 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 gel. Gel. Ya gel ya gel ya. Abi. Tamam siz bak oraya savaşın. Hop. Hayır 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 arkamdan geliyor. Gel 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 gel. Lan yapamadım, dur bir dakika. Şimdi bak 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 taktiği izle. Ah! Ah! <laughs> Ne kadar da noob'um ya. Evet arkadaşlar bunu yapamadık. Bayağı zor bir challenge. Yani bunu yapmam bayağı bayağı zor. Zaten kendisi de bana demişti. Ya asla yapamazsın demişti. Haklı da çıktı. Ben yaparız dedim. De yapamadım ya. Bayağı zor ya. Bir G P S yani. Şöyle tak. Hani mesela beş dese yaparız şöyle. Ya abi bir G P S ne? Bir G P S ne ya? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. E, tekrardan dediğim gibi e, yani H O'larınızı yazmayı unutmayın. Sweep aldım. Sonrasında kanalıma abone değilseniz abone olun. Like atın ve yorum atın. Yani challenge yazın. Bak hem de bak bu bölümle yaptım arkadaşlar. Evet. Eğer like atarsanız arkadaşlar DeadGale bunu yapar. Başka bir e, emoji. Emoji mi denir, dans mı denir ne bilmiyorum ama bunu yapar. Ama eğer dislike atarsanız bak bunu yapma. Bunu yapma. Ha eğer yaparsan sen bittin kardeşim. Yapma. Dislike atma. Artık anladın yani. DeadGale'i mutlu etmek istiyorsan like at. Çok mutlu etmek istiyorsan abone ol. <laughs> E tabii ki de arkadaşlar zorlama yapmıyoruz. İstiyorsanız abone olup istiyorsanız like atabilirsiniz. Bu sizin kendi şeyinize kalmış. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Karşımdaki kişi. Kendine iyi bak. Sakın üzülme. Hep mutlu ol. Adamsın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.